Kılıcıymış gibi.
Olarak geçiyor aslında. Restore
Şöyle.
Eski tabanca.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Atatürk evine geldim.
Aralarına bak.
Evet arkadaşlar, burada da mataralar var gördüğünüz gibi.
Neleri? Çörek otu, gliserin.
Evet arkadaşlar, burada da ilaç kutuları var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, burası da bahçesi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada da lüle taşları var. Evet arkadaşlar, burası da ikinci katı gördüğünüz gibi.
Aa evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ne yer açık değil.
Arkadaşlar, burası da kütüphaneymiş arkadaşlar. Arkadaşlar, bunlar da mermiler. Arkadaşlar, silah kutuları gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Atatürk Eskişehir'e geldiğimde bu odada arkadaşlar, burası da evin dışı gördüğünüz gibi.
Onunla evet.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane kedi bulduk. Arkadaşlar, burada da arabalar var.